Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğim. Daha yeni geldi. Ben de diyordum neden kasıyor. Hala kasıyor. Videodayım. Evet. <laughs> Sesim. Oha. Geometri şapka gelmiş. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dersteydin görmedim, dur kanalına gireyim. Evet, yeni gelen... Oha! Saça aşık oldum. Çok güzel. Yani bazı şeyler dışında gerçekten güzel. Mesela ben şimdi hemen buradan bir tane kombin çektiriveririm yani. Bunu deneyeyim. Biraz kötü oldu sanki. Yani saçların neden hepsi diamond sorabilir miyim? TT'ye çıkarayım. Çorap çıkmıyor. Ehi, kombin yapamıyorum. Ya güzel yani, eşyalar falan güzel. Bu saç da güzelmiş. Bende olan bir tane kahkül vardı. Onu artık bulamıyorum yani sebepsiz yere. Oha, bu pantolon çok güzel. Saçı da çıkar ama çok pahalılar. Sebep. Ay, eski güncellemeye gittim. Ben de diyordum oyun neden kasıyor diyordum. Videodayım. Tek biraz yani yenileyim de öyle. Ya şimdi buradan kombin çıkar mı? Bu kombini kullanırsan tabii ki de çıkar. Yani mantıken şöyle öyle söyleyeyim. Diamond'lı olan şeyler sadece saç galiba. Onu da çıkarırsak yani. Ben buradan şimdi bir tane hemen kombin yapıvereyim. Bekleyin.
Gombin ama. <laughs> Ya kendi eşyalarınızdan da kullanırsınız böyle falan da işte. Ben biraz siyah çok seven bir insan olduğum için. Yani siyah da siyah, illa siyah olacak. Siyah takıntım var. Oha. Angel shirt. Hatta bekleyin, yeni temadan değildi. Yeni tema dışında bir tane ucuz shirt vardı. Onu hep kullanıyorum. Takipçilerimin hesabını güzelleştirirken de hep onu kullanmıştım diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Yani hep onu kullanasım geliyor. Aşırı hoşuma gidiyor. Shirtler bluzlara gelelim. Şöyle yapabilirsiniz. Bulamıyorum. Ha evet, böyle. Ben bunu hep kullanırım. Hatta full beyaz yapsam nasıl olur? Böyle beyazlı bir kombinasyon. Ayakkabının rengi değişmedi. Bunun zaten rengi siyah kalsın. Oha, çok güzel oldu. Ama çok pahalı. Wow, evet çok pahalı. Neyse. Böyle yapabilirsiniz işte. Kendiniz, keyfiniz nasıl istiyorsa öyle yapabilirsiniz. Durun. Leonard'mış. Bunun nasıl okunduğunu bilmiyorum. A, B, C, D, H diye zaten. A ne? L, L, I, L, I, Nike, L, I, Nike gibi bir şey işte. Ben de emin değilim. Yalnız en çok beğendiğim ayakkabı bu arada şu oldu. Çok güzel değil mi? Bence aşırı güzel. Bu da güzel de niye diamond ve yani onu sorguluyorum ve bence az alt var. Mesela bu alt ne? Millet gidip neden bunu alsın ki? Biraz bir değişiğime gitti. Belki güzel bir kombin yaparsın, onu alırsın hadi diyelim de.
Mükemmel oldu. Aha, buldum. Şöyle yapabilirsiniz. Altı siyah yaparsanız güzel olabilir. Şuraya da beyaz yaparsınız. Aa, beğenmiş, teşekkür ederim. Ama ten rengi iyi. Bence. Bir dakika. Olmayınca başka yerden seçiyorum. Ha, iyi bu. Daha açığını yapayım. Yok. Böyle ya. Evet arkadaşlar, yeni şeyden de kombin yaptığımıza göre saç seçerim de. Yani diamondlı. Mesela bak şöyle yapın, gidin tutun. Ben bazen buradan da seçiyorum güzel renk. Bundan yapın işte, ne bileyim, bunun rengi çok kötü oldu. Bakın mesela o saçın rengi çok güzelmiş ya. Neyse arkadaşlar, uzatmadan devam edeyim. Kaç dakika oldu? Neyse, haberim yok. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Mıcıklandınız. Bay bay.